Şimdi National Geographic'e evrim aleyhine bir tane makale gönderin bakayım yayınlıyor mu? Hadi gönderin. Hiçbir tanesi yayınlamıyor. Sadece o çerçevede makale yayınlanıyor. Sonra bilim adamları böyle diyor. Bir kere o bilim adamları kadar zıttını ispat eden bir bilim adamı da var. Zıttını iddia eden bilim adamı ondan da çok yani. Dolayısıyla bir ideoloji, komünizm diye bir ideoloji vardı. İnsanların ondan sonra bilmem yüzde kaçı bunlar tabi oldu. Öyleyse insanlar tabi oldu diye, insanlar onu anlattı diye, insanlar onu savundu diye o doğru değil ki. İnsanların bir şeyi kabul veya reddetmesi mantığı ilgilendirmez. İnsanların hepsi 2 kere 2 5 ediyor demekle 2 kere 2 5 etmez. Bizi orası ilgilendirmez. Bizi ispat ilgilendirir. Madem var, ispat et. Ben de basitçe bir şey söylüyorum. Madem solungaçların akciğere döndüğünü söylüyorsun, solungaçların akciğere dönmesine sebep olan gen yazılımının ya da o sebep her neyse onun bu şekilde ciğere akciğere dönecek şekilde o yazılımı değiştiren neden hakkında bilgi istiyorum. Buyurunuz. Yok. Mesela kanın içinden üreyi süzen böbreğin mekanizmasının hangi sebeplerle ortaya çıktığına ilişkin bilgi istiyorum. Buyurun. Bilim adamı hani ateistler bilimcidirler, biz filmciyiz ya hani öyle diyor ya, tamam madem öyle doğru söylüyor belki. Ben de basit bir şey soruyorum. Böbreğin kandan üreyi süzebilmesi, süt bezlerinde sütü çıkarabilmesini sağlayan o mekanizmanın varlık nedenini bilimsel olarak göstermek isterler mi acaba? Bunun yazılıma nasıl dönüştüğünü göstermek isterler mi? Varsayımlar üzerine konuşup bilim adamları sıfatıyla varsayım söylüyorsa bunun adına bilim denmez.